Hey, karnın acıkmadı mı senin? Bak, senin peder de teşrif etti.
Baksana lan, sana çok benziyor.
Lan sabahtan beri neye bakıyor bu?
Aa şu kuşa.
Aa!
Ösme! Lan çekil!
Ulan tasek bir adamızın haberimiz yok.
Bırakın!
Çok mu kıymetli kuşun?
Ulan manyak herif! Parmak kadar kuşun etine mi tamah ettin yoksa uçmasına mı? He? Ne yaptın sen sen manyak?
Götürün şu gerze içeri. Güneş yüzü gördü biti kanlandı serserinin.
Bırakın lan!
Hadi yürü.
Bırak! Bırak! Bırakın lan!